Ee, merhaba değerli arkadaşlar. Selamlar, sevgiler. Kürtlerle ilgili bazı konularda değerlendirmeler yapmaya çalışacağım. on dokuzuncu yüzyılın sonları İstanbul'da Kürtlerle ilgili gazeteler ve dergiler yayınlanıyordu. Örneğin Kürdistan, Kürt Teavün ve Terakki Cemiyeti gazetesi, Roji Kürt, Hetave Kürt, Jin, Kürdistan dergisi. Böyle gazeteler, dergiler yayınlanıyordu. Bu dergiler, gazeteler İstanbul'da yayınlanıyordu ama Kürdistan'da da dağıtılıyordu. Etkin bir basın, Kürt basını olduğunu söyleyebiliriz. bin dokuz yüz yirmi üçe geldiğimiz zaman Cumhuriyet'in ilan edilmesi, o dönemde devlet Kürtlerin, Kürtçenin, Kürdistan'ın olmadığını, herkesin Türk olduğunu, Kürtçe diye bir dil olmadığını vurgulamaya başladı. Yani Cumhuriyet'le birlikte böyle bir söylemi oldu devletin. Bu çok ilgi çekici bir durum. Örneğin İstanbul'da Kürtçe yayınlanan gazeteler, dergiler yirminci yüzyılın ilk çeyreği. Bunu, bu süreci Türk aydınları, Türk basını da yakından gördü, tanıdı. Hatta İstanbul'da diyelim Cağaloğlu'nda bir apartmanın bir katında diyelim Roji Kürt yayınlanıyordu. Öbür katında Kuvayi Milliye'nin bir dergisi veya gazetesi yayınlanıyordu. Türk aydınları böyle bir süreci yakından bildikleri halde devletin bu söylemine Kürt yok, Kürtçe yok, herkes Türktür, herkes Orta Asya'dan gelmiştir. İşte Kürt denenler de Orta Asya'dan gelen dağlı Türklerdir. Böyle bir söylem geliştirilmeye başladı. Bu söylem bin dokuz yüz otuzlarda daha da yoğun bir şekilde geliştirilerek devam etti. O zaman Türk aydınları devletin bu söylemine karşı durmaması dikkat çekici bir olaydır. Örneğin şöyle diyebiliriz, yüz ellilikler diye bir konu vardı. Yani Cumhuriyet'le birlikte yüz elli Türk basın mensubu, yazar e, ülkeden uzaklaştırıldı. Örneğin Halide Edip Adıvar, Adnan Adıvar bunların arasındaydı. Yani şöyle söyleyebiliriz. Yani bu tür konuları eleştirebilecek olanlar sürgün edilmişler. yüz ellilikler listesi içerisinde. Kürtler de bu sürece fazla karşı çıkamadılar. Çünkü Kürtler daha bin dokuz yüz on dokuz yirmi yıllarından beri sürgün yaşıyordu. Bir kısmı sürgün yaşıyordu. Bir kısmı işte çatışmalarda, örneğin Koçgiri çatışmalarda öldürüldü. Bir kısmı ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Dolayısıyla devletin bu yeni söylemine karşı duran olmadı arkadaşlar. Şöyle örneğin gazeteler, dergiler yanında Kürt örgütleri de vardı. Örneğin Kürdistan Azmi Kavi Cemiyeti, Kürt Teamül ve Terakki Cemiyeti, Kürdistan Teali Cemiyeti, Kürt Kadınlar Birliği, Kürt Hamallar Birliği örneğin. Böyle örgütlenmeler vardı İstanbul'da. Buna rağmen işte bin dokuz yüz yirmi üçte Kürt yoktur, Kürtçe yoktur, herkes Türktür. Bu çok ilgi çekici bir durumdur. Yani biraz önce ben işte yüz elliliklerden falan söz ederek bir mazeret dile getirmeye çalıştım. Ama buna rağmen bu yine cevaplandırılması gereken bir sorundur. Yani böyle bir etkin Türk, Kürt basını olmasına rağmen devlet, diyelim Mustafa Kemal bu inkarı nasıl yapabilmiştir ve bu inkar Özellikle Türk aydınları, Türk basını tarafından, Türk Üniversitesi tarafından nasıl kabul edilebilmiştir? Arkadaşlar, bin dokuz yüz otuz üçe kadar Darülfünun deniyordu. bin dokuz yüz otuz üçte üniversitenin kurulduğu söylendi. Yani Türk Üniversitesi'nin bin dokuz yüz otuz üçte kurulduğu söylendi. Ondan önceki ismi Darülfünun'du. Şöyle deniyor. O dönemde Almanya'dan gelen e, hocalar vardı. Yani Nazi, Nazilerin baskısı sonucunda Almanya'yı terk eden veya Almanya'dan kovulan hocalar vardı. Bunların büyük bir kısmı Yahudiydi. İşte Almanya'dan kovulan bu hocaların bir kısmı da Türkiye'ye geldiler. İşte doğa bilimleri konusunda, toplumsal bilimler konusunda, hukuk konusunda değerli hocalar geldiler. Ve üniversitenin, Türkiye'de üniversitenin yeniden örgütlenmesini e, sağladılar. İşte o hocalarla birlikte Türkiye'de üniversitenin kurulduğu söylendi. O zaman benim kanımca tek üniversitesi vardı, üniversite vardı, İstanbul Üniversitesi. Bir de Teknik Üniversite vardı. Biz şunu görüyoruz. Mustafa Kemal üniversiteye bir direktif verdi. Diyor ki, Kürt sorunu yok. Kürtçe diye bir sorun yok. Herkes Türktür. Herkes Orta Asya'dan gelmiştir. Üniversite her bir konuyu araştırabilir, her bir konuyu değerlendirebilir ama böyle bir konu yok. Bu konulara üniversite bu konulara kat'i surette girmeyecek. İkinci olarak da şunu söyledi. Ermeniler. Ermeniler diye bir sorun da yok. bin dokuz yüz on beşte Ermenilerin başına neler gelmiştir? Böyle bir sorun yok. Üniversite her konuyu inceleyebilir, her konuyu değerlendirebilir ama işte böyle Kürt sorunudur, Ermeni sorunu, bunlar yok. Bunlara kat'i surette değinmeyecektir üniversite. bin dokuz yüz otuz üç.